Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah el azim, el kerim, el rahim, ellezî la ilahe illa hu, el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Velhamdülillahi Rabbil alemin vel âkıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve fevfikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim bi bereketil Kur'anil azim ve bi hürmet men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya kerim, ve'fu anna ya rahim. Veğfir lena zunubena bi fadlike ve keremike ya ekramel ekramin ve ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbel alemin. Ellerimizi semaya, dillerimizi duaya, gönlümüzü şefkat ve merhametine açtık. Bu aciz kullarının dualarını kabul eyle.
Amin.
Bize de cennetine nasip eyle Allah'ım.
Amin.
İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Filistin'deki kardeşlerimizin yardımcısı ol. Bizleri cennetine nasip eyle ya Rabbim.
Amin.
İlahi ya Rabbel Alemin, şu an askerlerimize, şu an çatışmada olan, çatışan askerlerimizin yardımcısı ol. Vatan düşmanlarının, İslam düşmanlarının oyunlarını başlarına yık.
Amin.
Kahhar ismi hürmetine onları kahru perişan eyle ya Rabbim.
Amin.
İlahi ya Rabbel Alemin, bizleri cehennemin azabından koru. Geçmişlerimizi de, vefat edenlerimizi de cennetine nasip eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbel Alemin, şehitlik makamını bize de erdir ya Rabbim. Allah'ım ölümün de hayırlısını ver ya Rabbim. Başımızda bulunan bu Covid-19 belasından, Covid-19 virüsünden bizleri koru. Allah'ım def eyle başımızdan ya Rabbel Alemin. Allah'ım İslam'a, vatana el uzatan, bizlere el uzatan, kötülük düşünen, şeytan şeylerini yapan, şeytanın söylediklerini yapan tüm vatan hainlerini kahru perişan eyle ya Rabbel Alemin. Bizlerin yardımcısı ol ya Rabbim. Burada bulunan cemaatimizin geçmişlerinin ruhu için, öncelikle Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhu için, Hz. Adem aleyhisselam'dan Hz. Muhammed aleyhisselama gelip geçen peygamberlerin, imamların, evliyaların ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.